Merhaba arkadaşlar, ben Docman, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sosyal medya savaşları adlı bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, Twitter'da bir arkadaşımız benim adımla prim yapmak için beni kullanıyor. Bildiğin kullanıyor beni ya. Cidden kullanıyor. Böyle bir şey yok yani. Benden prim yapmaya çalışıyor. Bu benim gözümde böyle bir şey. Galiba en çok beğeniyi de benim adımla aldığını düşünüyorum. Arkadaşlar, olayı ben size anlatayım. Instagram'da bir arkadaşımız şöyle bir fotoğraf atıyor ve açıklamaya yazıyor ki ana sayfanızı güzelleştirmeye geldim. Şimdi bir kere zaten egoist olduğu belli. Telefon kılıfında da on lira taşıyor. O artık bir popüler, öyle diyeyim. Ben de yazdım ki hani çok iddialısın ama güzel değilsin. Hani iddialısın anlamını şu şekilde kullanıyorum. Hani kendine göre iddialısın, hani bu kadar kasma ama güzel değilsin. O anlamda. O da alıyor bu yorumu, Twitter'a atıyor. Gösteriyorum arkadaşlar. Bir de var ya, en tipsiz, en çirkin fotoğrafımı koymuş ya. İnsafsız ya. Vallahi böyle bir şey yok. Bu tipiyle bana böyle bir yorum yapmış yazıyor. Önce benim fotoğrafımı şöyle atmış buraya. Ve bu yorum bizzat zaten kendime ait. Çok iddialısın ama güzel değilsin. Ondan sonra kendi fotoğrafını koymuş. Kendisi bile emin olamamış hani güzel miyim değil miyim? İki tane fotoğraf koymuş. <laughs> Her neyse işte. Onun takipçileri bile onu linçlemiş. Hepsini okurken yorumları ben gerçekten mutlu oldum. Bana da çok mesaj geldi. Bunun takılmayacağını söylediler. Zaten takmıyorum bunun yazdığı bir şeyi. Ben bana gelen mesajlara yetişemediğim için Instagram'dan bir story attım.
Evet, belki yeterince yakışıklı değilim, belki hiç değilim. Ama bu kadar insan benim arkamda olduğu için ben gerçekten çok mutlu oldum. İyi ki varsınız. Gerçekten teşekkür ediyorum. Beni makyaj güzeline irdeletmediniz, rencide etmediniz.
Teşekkür amaçlı. Reis boş duyanlarınız için size teşekkür etmiş. Arkadaşlar burada size bile giydirmiş hani. Sizin boş duyanlarınız diyor. Erkek arkadaşımın neyim varmış? Ergen o da, bilmiyorum artık. Bana Instagram'dan, Instagram'dan mesaj atıyor. O kızdan uzak dur, uzak durmazsan çok kötü olur falan filan. Oğlum hayırdır lan? Hayırdır sana? Yok Manavgat'a gel, yok şuraya gel, yok buraya gel. E geleyim baba, sıkıntı yok. Oraya da geliriz, sen de gelirsin, misafir de ederiz. Ben bu arkadaşımızın Twitter'ını biraz incelemek istiyorum. Hani nasıl bir ego içinde. Yani onun egosu da benim Legom bu arada. Bakalım arkadaşlar, burada böyle ergence yazıları falan var. Onları okumaya çalışacağım. Bakayım en eziklerini bulacağım. Bugün ona giydirmek için çekiyorum bu videoyu. O bana giydirmiş ya. Bak Belçecim, sana şöyle diyeyim. Hadi farz et güzelsin. Neyse. Şu yazı hiç olmuş mu? Tamamen abaza toplumu çekebilmek için şöyle bir şey yazmış ya. Yazmış ki hayatımdaki tek desteği yenimden alıyorum tekrardan. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Gerçekten bilmiyorum.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Çok yazık ya.
O fotoğrafın altına gelen yorumları okumak istiyorum öncelikle. Ya neyin egosu bu Allah aşkına ya. Birisi yazmış ki ama bence kız doş, adamla hadi tanışır sevgili olur. Ya kardeşim bırak bu hani en büyük aşklar kavgayla falan nefretle başlar var ya, hani o hikaye hani masal olan şey. Ya bu kız çiçek bahçesi olsa ben böyle birisine zaten bir kere bakmam. Offside. Yani tipim değil yani, anlatabiliyor muyum? Tipim değil ya vallahi yani.
Kızın bir tane tweet'i var. Başkalarını küçümseyerek kendini yükseltemezsin. Ve güzelim diyeceğim de güzel değilsin. Peki beni küçümseyerek kendini yükseltmeye çalışıyorsun. Adımla prim yapıyorsun. Anlamıyorum yani. Aa bak az önceki söylediğimiz yorum. Bir insanın fikri beyan edilmesi için yakışıklı veya güzel olması gerekmez. Katılıyorum. Çok doğru. Abi aşırı güzel yorumlar var ya. Belçe bir tweet daha atmış. Yazmış ki hiçbir şey umurumda değil. Ölüm günüm de olsa süslenip püslenip gezeceğim. Ya sen öleceğini bilsen göt korkusundan ne yapacağını şaşırırsın. Bence kaldır bunu. Ondan sonra ben öylesine yani dalga geçmek için şöyle bir video attım, tamam mı?
Ah türkücüm ah. Şu kaybettiğin çocuğa dönüp bakmanı istiyorum ya.
O da bunu ciddiye almış ve tekrardan Twitter'ında paylaşmış. Abi şaka mı? Ulan ben seninle Twitter'da paylaşmış abi şaka mı? Ya ben seninle bir kere dalga geçiyorum, anladın mı? Seni takmıyorum ki. Seni bir kere takmıyorum yani. Arkadaşımız bu. Egoistin teki, kendini beğenmiş. Öyle böyle. Belçe ile konuştuğumuz özel bir muhabbetler var arkadaşlar. Onları buraya koyamayacağım. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Belçe'yi de linçlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Baba. Buradan Belçe sana buradan selamlar. Ee, önce aynaya bak. Tamam mı? Aynaya bak. <coughs> Aynaya bak. Öyle yorum yap. Hadi baby. Bye bye. Tamam hadi kapa ya. Sikerim ama. Kanka.